Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte iki üç kişilik oyun oynayacağız. Yani dörde kadar gidiyor. altıya kadar. Şimdi karde kardeşim herkese merhaba de.
Kardeşim merhaba arkadaşlar.
Bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olup zile basmayı unutmayın. Çünkü zile basarsanız biz ne zaman video atsak görebilirsiniz orada. Hadi şimdi başlayalım. İlk Hatice ne oynayalım? Şunu mu?
Evet.
Tam bunu oynayalım. Abi onu mu seçelim? Tamam sen kim? Arkadaşlar kardeşim kırmızı, ben de maviyim.
Nereye gidiyorsun?
Hatice sen başka bir yere gidiyorsun. Ben kendi kendime nereye gideceğimi bilmiyorum.
Şuraya gidiyorsun bana
Ya ben gidemiyorum. Headshot atıyor.
Şuraya gidiyorsun.
Eee. Aha. Vuramadım ben arkadaşlar. Dur ya bir dakika. Hatice sen gel. Neden olmuyor? Yes!
Hadi. Bir daha oynamadık.
Arkadaşlar ben kazandım. Evet şimdi başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım?
Biz.
Tamam. Şunu mu oynayalım?
Evet.
Her şeyi sıra sıra oynayacağız. Tamam mı? Ama bazılarını da diğer bölümde oynayacağız. Arkadaşlar bu bölümün arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Zaten on beş abone olduk. Kim o abone yaptıysa ona çok çok teşekkür ediyoruz. Bir de yorum yazarsa ona yani buraya Ege Eğlence burada kanalına abone olun yazarsanız yorumlara hepinize kalp bırakacağım. Hadi şimdi başlayalım. Aa tekte öldüm ya. Ha, Hatice yani kardeşim kazandı. Ay, yine mi çıktı şu şeyler ya?
Aa, su saatten alalım sana.
Tamam tekrar yapalım. Tamam son. Tamam yine ben çıktım. Ama yok artık ya.
Yine ben kazandım.
Yok artık ya. Şimdi ne oynayalım?
Hmm, hayır.
Bu, bu kez bu kez de ben seçeyim. Ee, şunu ee, ne yapsak, ne oynasak? Dur.
Kucalı.
Dur başka bir şey oynayacağım. Arkadaşlar sence ne oynayalım? Yorumlarda yazın.
Bence horoz oynayalım bence. Evet, başladık. Dur ben seçeyim. Hadi.
Vay.
Aa, ben kırmızı olmuşum arkadaşlar. Karıştırmayın şimdi, kardeşim mavi. Kardeşim nasıl oynuyorsun ya? Hatice nasıl oynuyorsun? Aa! Hatice headshot oynuyor benden önde. Aa, şimdi ben önde. Hayır. O Hatice ile kazanacağız. Aa, kazanan benim. Ama yine de güzel oynadık.
Hadi bir.
Şimdi ne oynasak acaba?
Hmm.
Aa, şunu oynayalım.
Evet. Üç geldik. <clears throat>
Ben bunu oynayalım. Oo! Yes! Birinci benim. Aa! Aa, Hatice yine gitti. Yolla. Aa, bu kez ona gitti. Vuramadım ben. Aa, kazanan benim arkadaşlar.
Onun üstüne bakma oynayalım.
Evet arkadaşlar. Bu videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Değil mi Hatice? Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz.